Altın diyor, saat gelen satıyor, her gelen satıyor. Kimse bizden bir şey almıyor. Yani yüksek ya. Yani bu mesela almış 8 bin, 8,5 şimdi 9,5 alıyor. 1 milyar kar ediyor. Yani var ya.
Bununla bilezik alışınız ne kadar?
Şu an 1300 lira dolar alıyoruz. O civarlara kadar alıyor.
Dolar yükselişe geçti. Altında son durum ne?
Yani bu seçimden sonra birkaç gündür fiyatlar böyle bir hareketlendi. Altının gramı bugün 1380 lira bilezik satışımız. Dolar 23.500 lira. Bu 2-3 günlük bir yükseliş yani. Bu altının gramı 1270-1280'den direkt gramına bir 100-120 lira kadar bıraktı. Dolar da 21'den 23.500'e geldi. Fiyat belirli değil yani şu an. Tekrardan yükselebilir, biraz gerileyebilir. Yani bu yeni hükümet kurulduktan sonra sanki böyle bir 10-15 gün kadar böyle bu hava belirli olur gibi tahminimiz. Biz de net olaraktan tahmin edemiyoruz. Bir inişli çıkışlı gibi görüyoruz.
Piyasada hareketlilik var mı?
Piyasada hareketlilik bu son sıralarda alandan çok daha çok satan var fiyatların yükselişiyle beraber. Yani normal anlamda çok vatandaşın alım gücü yok artık altına. Fiyatlar vatandaşın cebini zorluyor ama bozduran bu aralar daha fazla gibi.
İlerideki zamanlarda artış veya azalma meydana gelir mi?
Ya birkaç ay sonrasına muhakkak ki altın daha da yükselecektir. Ama bu bir ay, 1,5 ay süre zarfını biz de tahmin edemiyoruz ama yani Temmuz'dan sonra, Ağustos'tan sonra fiyatlar normal olaraktan altın normal bandında her zamanki gibi belli bir trendde yükselişine devam edecektir.
Gram, çeyrek, yarım cumhuriyet altın ne kadardan başlıyor?
Tam altın 9800 lira bugün, yarım 4900, çeyrek altın 2450 satışlarımız yeni tarihle. Son 2-3 gün içerisinde ortalama %10 kadar bir yükseliş yaptı. Yani ne diyelim, altın pahalı oldu. Oğlan everen zorlanıyor, kızını gelin eden zorlanıyor. Yani bugün bir Cumhuriyet altın 10 bin liralara dayandı. Vatandaşın alım düzeyi geriledi. Bu tabii iş yönünden bizi de dolaylı olarak etkiliyor. Tez zamanda yoluna görsün diyelim inşallah.
Zaten altın belli bir seviyede yani şu ana kadar yerinde sayıyordu. Artık bundan sonra yükselmesi de yani lazımdı ve yükseldi de. Ve böyle de giderse daha da yükselir. Yani şu an piyasada hareketlik pek fazla alan yok, satan var şu anda. Hani belki düşer umuduyla şimdi satayım da yarın düştüğü zaman tekrar alayım, kazanayım gibisinden. Ama yani böyle giderse düşeceği yok bunun. Yani onu çok fazla tahmin edemiyoruz ama Görüşümüz yani yükseliyor, yükselirdi. Yani şu anda bir Cumhuriyet altını 10.000 lira, 9.950 lira. Bir yarım 4.950 lira. Bir çeyrek 2.450 lira. Yani bundan 10 gün önce bunun 300-400 lira fiyatı düşüktü. Yani yüzde hemen hemen nereden baksan bir 30'luk bir yükseliş oldu. 40'lara 50'lere de çıktı bazen. Yani şu anda bir şey diyemiyorsun da al desek yarın düşse hep sefer diyecekler ya kuyumcu diye aldık düştü, kuyumcu da bilmiyor. Yani biz de bilemiyoruz. Ama görünüş yani yükseliyor. Yükselmeye de gidiyor yani. Yani böyle de devam ederse yükselir yani. Daha altın düşmez yani.